Adet sancısı çekenlerin ileride çocuk sahibi olmasında sıkıntı olur mu? Ki bu soruyu cevaplamak için önce sebebini bilmek lazım. Ama çoğu genç kızda genelde bir sebep bulamıyoruz. Yani ilk adet olduğu tarihten itibaren eğer adet sancısı çekiyorsa çoğu zaman dışarı akan kanın bir miktarda içeri akması sonucu salgılanan bazı maddelerin ağrı reseptörlerini uyarmasıyla oluşan ağrıya bağlı. Bunun da ileride çocuk oluşmasıyla herhangi bir ilgisi yok. Ancak tek sebep bu değil tabii ki. Bazen kistler, özellikle çikolata kistleri, adenomiyozis ya da farklı durumlarda adet sancısına sebep olabilir. Bu yüzden önce tabii ki bir jinekolojik muayene, bir ultrason ile kist ya da başka bir durum var mı onun değerlendirilmesi. Eğer herhangi bir şey saptanamadıysa da bununla ilgili ileride çocuk oluşmasıyla ilgili herhangi bir korku yaşamanıza gerek yok.